Merhaba arkadaşlar, yine çok güzel bir tarifle sizlerleyiz. Bugün hep birlikte e, sebzeli köfte yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerim, burada görmüş olduğunuz e, yarım kilo kıymam var arkadaşlar. E, bir tane yumurta kullanacağım. Baharatlarım, e, ben nane kullanacağım arkadaşlar. Siz maydanoz da ilave edebilirsiniz. Nanemiz, kırmızı pul biberimiz, karabiberimiz, kimyonumuz, tuzumuz var arkadaşlar. Ee, bir çay bardağı da galeta unu kullanacağım. Bunu direkt ekliyorum. Baharatlarımı da ilave ediyorum. Bir tane de yumurta arkadaşlar. Bu köfte harcımız için kullanacağımız malzemeler arkadaşlar. Bunun haricinde de sebze olarak patates, kapya biber, yeşil biber, e, soğan, beş altı diş sarımsak, havuç, e, bir kase de bezelye kullanacağım arkadaşlar. Domates rendem var. E, lezzet verdiği için ben kullanacağım. İsterseniz siz de ekleyebilirsiniz. Gerçekten daha lezzetli, güzel oluyor. E, bir de arkadaşlar bir yemek kaşığı salçam var. Şimdi öncelikle arkadaşlar köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Ben galeta unu tercih ettim ama arkadaşlar siz isterseniz ekmek içi de kullanabilirsiniz. Benim şu an ekmek içim olmadığı için galeta unu tercih ettim. Evet arkadaşlar, köftemizi yoğurdum. Ben şimdi bunu e, buzdolabında dinlenmeye bırakacağım. Diğer malzemelerim hazır olana kadar bu biraz buzdolabında dinlensin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftemizi dolaba dinlenmeye bıraktık. Şimdi e, sebzelerimi arkadaşlar, havuçlarımı, patatesimi ve biberlerimi güzelce halka halka doğrayacağım arkadaşlar. Tencerede az bir yağda e, kızartacağım. Bu şekilde yemeğimiz daha lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim. Evet, biberlerimizden başlayalım arkadaşlar. Biberlerimizi halka halka istediğiniz gibi, ben şöyle çok şey yapmadan Direkt kızmış olan yağımı ekleyeceğim arkadaşlar. Hafif, çok kurutmadan böyle yağda bir beş dakika falan kızartacağım. Çünkü böyle gerçekten çok daha lezzetli oluyor yemeğimiz. Patatesimizi yine aynı şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok fazla şey yapmadan şöyle bir dönene kadar kızartacağım. Hemen tavamıza alacağız. Evet, patateslerimiz de tamam arkadaşlar. Patatesleri de alıyoruz hemen. Havuçları da yine aynı şekilde arkadaşlar.
Evet, köftelerimizi de alabora ettik. Evet arkadaşlar, şimdi tüm malzemelerimizi yağda alabora ettik. Çok kurutmadan bunu tenceremize alıyorum. Bezelyemi ilave ediyorum.
Benim buzlukta vardı bezelyem arkadaşlar. Eğer mevcutta yazdan koyma yoksa konservede kullanabilirsiniz. Domates sosumu ilave ediyorum arkadaşlar. Salçamı da suyla biraz açıp üzerine ilave edeceğim. Salçamı da ilave ediyorum arkadaşlar. Bir su bardağına yakında su ilave edeceğim. Sonra ocağa pişmeye alacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş dakika yeterli olacak. Evet, iki su bardağı su yeterli olacak. Ocağımıza alıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte arkadaşlar bir on beş dakika ağzını kapatarak pişirmenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyin, herkese afiyet olsun arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir tarif. İsterseniz bunu bu şekilde fırına da sürebilirsiniz. Ben tencere tercih ettim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Bakın gördüğünüz gibi enfes oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.